Arkadaşlar hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler yerinde mi? Kimlere çıktı bakalım Solvent bir yazın da görelim. Şey yapalım ya şurayı. Artık low'ları silelim. Ayarlamayı unuttuk bunları ya. Solvent ön satış. Solvent ön satış canlı yayın. Başka ne yazalım? MXC ön satış. mexc mday. mexc launchpad canlı yayın. Tamam. Yeterli. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Bir ses verin daha. Her canlı yayında böyledir zaten. Nasıl olaya gireceğimi bilmem pek. Olaya girdikten sonra da akıcı bir şekilde devam eder. Ersan Bey hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Oh be, sonunda şükür biri yazdı. Adnan Bey hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Ön satıştan kazananlar var mı aramızda? Eyvallah Mert. Teşekkür ederim. Ses kısar mıyım? Tabii ki de seste bir patlama oldu galiba yine. Bu lanet olası ses yine böyle yapıyor. Bir hemen kısalım bunu. Aynen. Ses bayağı yükselmiş. Şimdi daha iyi gelmesi lazım. Çıkmadı mı abi? İyi Adnan abi, sağ olasın. Çıkmadıysa ama 5 tane yine gelmesi lazım Ersan abi. 5 tane coin verecekler artı 10 dolarda vadeli işlem bonusu. Aldın mı onları?
Çıkmayan arkadaşları da 5 tane solvent veriyorlar. Aynı zamanda vadeli işlem bonusu şey veriyorlar. 10 dolar vadeli işlemlerde kullanmanız için. O 10 doları çekemiyorsunuz fakat 10 doları büyütürseniz büyüttüğünüz kısmı çekebiliyorsunuz. Onu unutmayın. Tahta açılana kadar şu BTC'ye bakalım. Durumlar neymiş BTC'de? İki tane yeşil gösterdiler. Şimdi kırmızı mı basıyorlar yine? Defiye kilitledin. Can, Allah seni ne etmesin değil mi kardeşim? Allah seni harbiden ne etmesin. Hacim kassaydın, hacimden yürüseydin. Belki hacimden çıkardı. Mert şöyle söyleyeyim. 10.000 dolar hacim ortalama 20 dolar kesiyor. Eğer yavaş yavaş yapmazsan, benim taktikle hızlı hızlı yaparsan 20 dolar kesiyor. Peki 20 doları nasıl kazanıyorsun biliyor musun? Çıkmasa bile 5 tane solvent verdi. 5 solvent demek 1,5 dolar demek. Yani 10x bile yapsa, minimum 10x bile yapsa 15 dolar demek. Artı 10 dolar da vadeli işlemler bonusu 25 dolar demek. Senin katıldığın 20 dolar, adamların sana verdiği 25 dolar. Yine her türlü kârdaydın. Bir sıkıntı yok yani. Bitcoin'de 30 bini göreceğiz ya. Ben öyle hissediyorum. 30 bini görürsek eğer ciddi mal alırım. 30 binde ciddi mal alışlarım olur. Her zaman büyük resmi görmek istiyorsanız aylık bakacaksınız. Haftalık ya da aylık bakacaksınız olaya. Büyük resimler her zaman burada bellidir arkadaşlar. Büyük resimler her zaman kendini burada belli eder. Haftalık da ya da aylık grafikte kendini belli eder. Ana destek noktamız, ilk ana destek noktamız 30 bin dolar. Aylık bazda. Arkasından 20 bin dolar geliyor. Ve Fed faiz arttırdığı zaman bu rakamlar hiç de uzak olmayacak. Ama alım yapılmaz mı? Yapılır. Niye? Tepe noktası 70 bin dolar olan coin'de sen gidip 43 bin dolardan parça parça alırsan, parça parça yavaş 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 toplarsan böyle çıkışta karma maliyetin burası olsa karma maliyetin buraya geldikten sonra şurası bak dolar işareti. Gördün mü? Orada para var demektir. Parayı hiçbir zaman unutmayın. 4 tane temel kural var. 4 tane temel kural. 1. Nedir?
Düşeni al. Düşen. 2 nedir? İhtiyacın olmayan para. 3 nedir? Parça parça. 4 nedir? En önemlisi sabır. Bu dördün birleşimi ne oluyor biliyor musunuz size getirisi? Amerikan doları ediyor. Mehmet hoş geldin. Nasılsın? İyi misin? Yok yok Ersin. Low değil. Defi'de miydin? Ersan. Anladım. Abi Defi'den niye çıkmadınız ki o gün ya? Defi'den bir günlük çıksanız ne olurdu sanki? Yanlış yapmışsınız bence. En azından çekilişe katıl. Defi kaçmıyor ki. Defi her gün Defi var zaten. Nasılsın Mehmet, iyi misin? Keyifler yerinde mi? Yani çıkmaz çıkmaz demeyin. Bakın çıktığı zaman çıkıyor. Tebrikler, çekilişi kazandınız. Çıkmaz diye bir şey yok. İlk defa bugün aldın değil mi? Güzel, tamam. Parça parça almak önemli Mehmet. Bizler deyiz, sağ olasın. Eksik olma. Bir yaramazlık yok, uğraşıyoruz. Devam. Dedik işte canlı yayında yapamayan arkadaşlar olursa dedik beraber canlı yayın açalım. Malı burada satalım dedik. Ama benden başka kimseye çıkmadı mı ya? Hayret ettim valla. Eğer aranızda MX'te bir hesabınız yoksa arkadaşlar Huobi, MX, Bybit, Gateio gibi ön satış borsalarında buradan komisyon indirimi referans linkiyle kayıt olabilirsiniz. Peki topluluğa bir soru soralım bakalım. Soru soralım. 2022'de beklentiniz nedir diye. Tahta gelene kadar biraz sizle soru cevap yapalım. Mesela ben size Ethereum'u göstereyim. Ethereum da çok korkutucu duruyor. Bakın arkadaşlar aylık. Yani 4900 dolardan neden düştüğü belli. Şuna baksana.
Ne kadarlık burada bir yükseliş var? %3500. Aman Allah'ım, 36x. Fed eşittir ayı. Cevapları alalım. Cevapları buraya da yaz ama cevapları da ver. Topluluk sorusuna. Bakın, bir şeyi anlamak istiyorsanız alım ya da satım bölgelerini aylık bazda bakmanız iyi olur. Buraya aylık bazda bakarsanız güzel olur. Çünkü aylık bazda bazı şeyler kendini belli ediyor yani. Bak zaten burada bir uyumsuzluk varmış. Zaten düşüşüm videosunu da 12 Aralık'ta çektim. Bir ayı geçmiş. 32 gün olmuş. Şimdi cevaplara bakalım. Kimler ne demiş? Sonlandır bakalım şu anketi. Ayı %80, boğa %20. Ayıcılar kendini belli etti. Diyorsun ayı pençesini vuracak ha? Mantıklı. Peki ayı pençeyi niye vurur? Burada Paint'e siz bana yazdırın. Ben telefondan bakıyorum. Dünya borsalarında neden ayı geliyor? Mantıklı cevapları alalım. Neden ayı geliyor? Belki boğa gelecek. Belki buradan kalkacağız 200 bin dolara gideceğiz. Yani neden ayı yani? Mehmet, rengini çabuk belli ettin be kardeşim. Bak, dünya borsa neden ayı geliyor? Herhalde sizlerin belli bir cevabı yok. Son zamanlarda şeyi gördünüz mü? Son zamanlarda faiz arttırımları, merkez bankalarının faiz arttırımlarını gördünüz mü? Dünyadaki. Çoğu merkez bankası faiz arttırıyor değil mi?
Güzel. Mert'in dediği doğru. Yanlış değil. Garanticiler faiz arttığı zaman garanticiler mevduat hesaplarını şişirecek. Mevduatları. <coughs> Hacimler düşecek. Doğru söylüyor. Hacimler aşağı inecek. Kusura bakmayın. Biraz seste bozukluk oldu. Peki başka bir fikri olan var mı? Sadece bu kadar mı? Garanticiler mevduatları yatırdı. Hacimler düştü. Bundan dolayı mı ayı geliyor? Başka fikri olan? Bak faizler arttığı zaman faizin artışının bir anlamı şudur. Para arzının kısıtlanmasıdır. Kısıtla. MS'nin daralmasıdır. Bak faizler yükselirse para arzı kısılır. Para arzı kısıldığı zaman faizler yükselmesi şu anlama geliyor aynı zamanda. Paranın getirisi artar. Paranın getirisi. Tamam. Faiz artarsa paranın getirisi artar. Paranın getirisi büyük olursa şöyle büyük işareti koyayım. Sarıya mı çevirsek onu? Sarı. Kırmızı yazalım. Enflasyon. Enflasyonu geçerse garanti para kazanma. Şu anlama gelir bu. Garanti kazanç. Garanti kazanç portföyün büyümesi. Portföyün reel satın alma gücünün büyümesi. Buraya kadar tamam mı? Buraya kadar tamamsa ilerlememiz gerekiyor. Tamam olduğunu düşünüyorum. Ne dedik? Paranın getirisi enflasyondan yüksekse paranın dedik reel satın alma gücü, yani daha doğrusu paranın değil, portföyün reel satın alma gücünün büyümesi. Tamam. Peki para arzı daraldı. Para arzı daraldı. Faizler düştü. Peki ne eğilimi artar? Bir şey eğilimi artar. Ne eğilimi artar?
Ben yazayım bunu. Adını siz söyleyin. Buradaki ne eğilimi artar? Artık bunu siz söyleyin. Harcamalar düşüyorsa ne eğilimi artar? Tasarruf. Neyse. Burayı hızlandırayım. Arkadaşların canı sıkıldı. Çıkanlar var. Tasarruf eğilimi artar. Tasarruf eğilimi artınca, harcama kısınca bu harcamalar neye etki ediyor biliyor musunuz? Dünya ticaret hacmi. Dünya ticaret hacmi daralır. Ve bunun sonunda da sadece piyasalarda arkadaşlar geri çekilme olmaz. Aynı zamanda dünya ticaret hacminin düşmesi demek dünya büyümesinin, dünya ekonomik büyümesinin diyelim daha doğrusu, büyümesi yavaşlar. Ve işin ucu size dokunuyor. İşin ucu size dokunuyor. İşten çıkarmalar, yani işsizlik artar. Tamam mı? Sadece olay yatırımdan dolayı değil. Aynen sınıfta kaldınız ya. Ne iş bu? Ben size anlattım. Anlatmadığım şeyler değil de anlattığım şeyleri sordum. Öğrencim çalışmamış demek ki. Merhaba Fatma Hanım. Olmadı. YouTube'a devam. O derse girmedim mi? Bakın arkadaşlar, benim YouTube alemimde olmam, platformumda olmam sizlerin de gelişmesi demek. Çok fazla yok. Yani finans eğitimi, ekonomi eğitimi almış çok fazla YouTuber yok. Çoğunluğu şöyle yapıyor. Çoğunluğu size açar. Bir tane yükseliş trendi, bir tane düşüş trendi. Kırılım gelirse yukarı, yukarı, aşağı, aşağı. Bu döngüyle beraber millet sadece yürüyor. Bunu siz de yaparsınız. Bak inanın, alırsınız buradan günlük mesela. Günlük. Ne olmuş kardeşim? Evet bak bir düşüş trendine girmiş. Çiz bir tane düşüş trendi kendince. Bak buradaki ilk önemli destek burasıymış. Bak hem direncin desteğe dönmesi hem de burada bir destek almış. Bak ilk destek noktası da burası. Ya bunları çizemeyecek kapasitede insanlar değilsiniz siz. Bunları yaparsınız. Önemli olan size finans anlamında değer katacak kanalları desteklemeniz. Onları büyütmeniz. Onların videoları izlemeniz. Onlara destek olmanız, anladın mı? Yoksa bunları sizin yapamayacağınız şeyler değil bunlar. Bak bunlar sizin yapamayacağınız şeyler değil. Direnç, Neymiş? Bakalım şöyle. Çift tip. Bak W formasyonu 1, 2, 3, 4. W gördün mü W? Rengini değiştireyim onun. Rengini. Şuradan sarıyı pembe yapalım. Bak gördün mü? W 1, 2, 3, 4 tak. Çift tip yukarı doğru. Yani bunlar sizin inanın ki yapamayacağınız şeyler değil. Ama önemli olan zaten ne biliyor musunuz? Önemli olan. Düşüşlerde ya da yükselişlerde. Düşüşlerde ya da yükselişlerde sizlerin ekonomi politikalarına göre neden düşüyor, neden yükseliyor? Bunları anlamanız gerekiyor. En önemlisi olan bu. Mesela size şöyle söyleyeyim ben. Şöyle söyleyeyim. ABD işsizlik rakamları, ABD tarım dışı istihdam. Bu iki veri neden çok önemli arkadaşlar? ABD işsizlik verisi, ABD tarım dışı istihdam verisi. Bu iki veri neden önemli? Hadi beyin fırtınası yapalım biraz. Cevap yok mu kimseden? Cevap yoksa biz yazalım ya. Sıkıntı yok. Turuncu yazayım. Çünkü bu iki veri tamamen maliyet enflasyonu ile ilişkili. Maliyet enflasyonunu yönünü belli eder. Eğer işsizlik azsa, istihdam çoksa oradan kaçın, maliyet enflasyonu geliyor demektir. Maliyet enflasyonunun sonucu ne olur? Faiz arttırımı. Bizde bunun adı nedir? Sıkı para politikası. Sıkı para politikası, daraltıcı maliye politikası. Neden? Amaç enflasyonu dizginlemek. Vasıflı eleman değil. Evone yanlış. Dediğin doğru, enflasyon ama yanlış. Neden biliyor musun? Çünkü bunun tam tersi olduğu zaman, bak tam tersi. Ekonomiler böyle diyorduk ya, konjektürel dalgalanmalar, dip tepe dip tepe diye bak. Tepe dip. Tepe dip. Diplerde zaten ilk başta istihdam edilen işçi, siyahla yazayım, vasıflı işçi arkadaşlar. Adam çünkü ekonomiler dip noktasını görmüş. Tekrardan bir canlanma eğilimine giriyor. Burası canlanma bölgesi. Burası daralma bölgesi. Burası canlanma. Canlanma bölgesinde işsizlik çokken, dipteyken sen Hangi elemanı ilk tercih edersin? Vasıflı elemanı tercih edersin. Vasfı yüksek. Vasıflı yani vasfı yüksek elemanı. Artık sana kalan buradaki tepe noktalarında vasıfsız eleman çok olur. Vasıfsız elemana daha fazla vermek zorundasındır ki yatırım harcamaları. Bu yatırım harcamaları da nedir? I. Özel sektör yatırım harcamaları. Özel sektör yatırım harcamaları. Ve adamlar artık düşük kapasiteli elemana daha çok para. Çok para. Ve bu da artık arkadaşlar neyi oluyor? Size muhasebeden o zaman bir tane kod söyleyelim. 720. Bunu bilançolarda şirketleri analiz ederken kullanırsınız. 750. Dik. Dik'in anlamı ne? Direkt işçilik gideri. Direkt işçilik gideri. Okey. Olay bu. O yüzden Amerika işsizlik ve tarım dışı istihdam verileri bu yüzden önemli. Okey, anlaştık. Solvent'e bakalım, geri sayım başlamış mı? Daha geri sayım başlamamış. Oo Atilla hoş geldin kardeşim. Nasılsın, iyi misin? Nerelerdesin sen ya? Ne yaptın? Şeyi okuttun mu? Neydi o? Huobi'den çıkan ön satışı. Üniversite dersi anlatmaktan anlatmaya fark vardır kardeşim. Bakın şimdi size o zaman bir şey örnek vereyim. Einstein der ki, Einstein bir şeyi basit anlatamıyorsan ya da basite indirgeyemiyorsan affedersin de sen bir bok bilmiyorsundur. Öğrenci şimdi bir şey bilmeyenler karışık kelimeler kullanır böyle. Süslü kelimeler kullanır, tamam mı? Çünkü niye? Bilmiyordur. Bilmediğini saklıyordur. Öğrenci de der ki of ulan der. Adam baksan der nasıl konuşuyor der. Donanımlı der. Aslında o bir bok bilmiyor. Bir bok bilmediğini öğrenci de bilmiyor. O yüzden önemli olan basite indirgemek. Çünkü hepiniz burada ekonomi mezunu insanlar değilsiniz. Ekonomi eğitimi almadınız. İktisat mezunu insanlar değilsiniz.
Akademisyenlik olacaktım ben de Mert. Önüme engel ne oldu biliyor musun? Bak şu oldu, yazıyorum büyük harflerle. İngilizce güzel. İngilizce güzel de bizdeki neydi biliyor musun? Bak şuydu bizdeki. İngilizce güzeldi ama bizdeki İngilizceydi. Orada patladık biz. Yani 70 bir türlü alamadık. İki kere denedim ben şeyi. DGS nereden çıktı ya? Ya bu dil sınavları adı neydi unuttum şimdi. Onu geçemeyince kaldı öyle. Ben de diyorum neden kimse yok?